Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mini World oynuyoruz.
Onları beklersek asla gidemeyiz.
Allah düşüyordum. Yavaşça bineyim.
Pilot kızım, evladım.
Mami, şunlarla oynamıyorsan geri yerine koyun mu?
Ama çok uzaklarda tavuklarım bekliyor beni.
Hı hı. Anne şu dinozorları koyma.
Şöyle.
Evet Allah ay ay canım gider.
Gider.
Gitti vallahi.
Ama ben kaptanım. Uçağı en son kaptanlar terk eder.
Bir tane yesem mi?
Çıkamam ben uçaktan.
Yok yiyeceğim. Şimdi üstüme giyeyim şunları.
Sevgili yolcular, bu işi ben halledeceğim. Tüm hayvanları pistten uzaklaştıracağım.
Ben size belki yakında bir sürü Mini World videosu atabilirim.
Sevgili Orhun, biliyorsun ki uçakçılık oynuyoruz. Burası da bizim pistimiz.
İmkanım olabilirse atacağım.
Başka bir yerde gelirsen seviniriz.
Her zamanım olabilirse atacağım size. Şimdi ilk işimiz şunu şöyle
Hadi. Kerem kaç. Aa, aa, dur Orhun, oyun oynuyorduk.
keselim.
Dur.
Hadi şunu da, bu ne ağacı?
Tavukları pistten aldım. Şimdi uçabilirsiniz.
Bakalım bu.
Sen gelmeyecek misin evladım? Siz gidin, ben onları oyalarım.
Kavak ağacı. Kavak ne ya?
Yardımcı pilotumuz olmadan kalkış yapamayız. Hostes hanım, yardımcı pilotumuzu alıp gelebilir misiniz lütfen? Elbette kaptan. Hadi bakalım kümese. Gökyüzünde mavinin içinde, süzülüyorum kuşların peşinde.
Şöyle keselim. Bu odunları dönüştürelim.
Rüzgarla kardeşim uçarak giderim, tüm dünyayı gezerim.
Tamam.
Uçarak tüm
Anne Allah. Şöyle küçük minnacık bir ev yapalım. Şuraya geçeyim. Burası iyi. Keşke iki katlı ev yapabilsem. Dur. Arkadaşlar, bu ev yaptıktan sonra size bir sürprizim olacak. Bekleyin bir dakika. Ama diğer videoda. Diğer videoda bu videoyu bitirir bitirmez yollayacağım. Bu videoyu bitirir bitirmez diğer videoyu yollayacağım. Diğer videodaki sürprizimi görmeyi merak ediyorsunuz herhalde. Dur şunu şuraya koysam. Odunum yetmedi Allah. Yarım bir ev oldu. Şunu da şöyle koyayım. Arkadaşlar şimdi şimdiki videoda ben ne yapacağım? Game Mode bire geçip ev yapacağım. Görüşürüz. Mutlu kalın. Mutlu kalın.